Arkadaşlar merhaba, Ebrar Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik bulmacalarından böyle matematik bulmacaları yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü matematik bulmacası yapacağız arkadaşlar. Bu tatlış. Ne denir bunlara arkadaşlar bilmiyorum. At diyelim. Yani atlarımız yapacak arkadaşlar. Boynuzlu atlarımız. İsterseniz başlayalım. İlk hangisinden başlamak istiyorsunuz? İlk ben başlayacağım. Siz çekilin bir arkadaşlarım. Tamam. Hangisini yapacağız? Şunu yapalım biz. Tamam, bunu kaldıralım. Arkadaşlar burada cevapları var. Öbürlerinin de cevapları var. Burada silinebilir tahta kalemimiz ve peçetemiz var. Başlayalım bence. Tamam, başlayalım. Evet arkadaşlar, tahta kalemimizi aldık. Havuz partisi. Tropikal Oteli'nin müdürü oteldeki çocuk kulübünden de sorumludur. Çocukların yaşlarını ve uyruklarını not edip bu bilgileri bir tabloya işlemeye başlar. Ne var ki yaptığı işi bitiremeden notlarını havuza düşürür. Ah yazık yazık. Eksik sayıları tabloya eklemesi için ona yardımcı olabilir misiniz? Tabii ki de olur canım bebek işi ya, değil mi Zeynep? Ebrar Oyun TV. Yani. Tamam. Amerikan 10 yaş altı 5, 16 yaş yok. Toplam 8. Şimdi biz ne yapacağız? Ebrar Oyun TV. Tabii ki de 8'den 5'e çıkaracağız. Yani toplamdan 10 yaş altını. Tamam. 8'den 5 çıktı. 3 kalıyor Zeynep. Doğru. 3 kalıyor. Bunu silelim ki kuru kalmasın. Evet, 3 oldu. O zaman buraya 3 yazalım. Cevabına da bakalım arkadaşlar. Bakalım biz doğru yapmış mıyız? Evet arkadaşlar, doğru. Size cevapları göstermiyorum. Çünkü siz öbürlerini öğrenmeyin. Evet, bu 3. 10 yaş altı İngiliz 7, 16 4, toplam bilinmiyor. Bu çok kolay. 7 ile 4'ü toplayabilirsin burada. Aa, o da var. Çok doğru. Hemen yapalım o zaman. Çekilin arkadaşlar. 7 ile 4 topluyoruz. 7, 8, 9, 10, 11. 11 oluyor galiba. Evet, 11. Tamam. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Doğru mu? Bu da doğru. Şimdi Alman 10 yaş altı bilinmiyor. 16 yaş 9, toplam 18. 18'den 9 çıkaralım.
8'den 9 çıkmaz. Bunu 0 yaptık. 1 aldık. 18'den 9 çıktı. 9 kalır arkadaşlar. Bu da 0. Yani cevap 9. Evet, cevap 9 değil mi? Evet, cevap 9. Bu arada şunları da silelim. Evet, doğru mu bakıyoruz arkadaşlar? Evet, doğru. Fransız 10 yaş altı, 6, 10, 16 yaş bilinmiyor. Toplam 10. 10'dan 6 çıkınca zaten hesaplamamıza bile gerek yok. 4. Bakıyoruz, doğru mu? Doğru. Toplam bilinmiyor. Aa, bunları toplayacağız galiba. Evet. 9 ile 6'yı toplayınca 9. 15. 15 ile 7'yi toplayınca 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bu 27. 27, evet doğru. Bu yazılmış. 8 ile 11'i topluyoruz. 11 ile 8 toplayınca kaç eder acaba? Sen söyleyeceksin. Ben nereden bileyim? Yaz. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 etti. 19 ile 18'i toplayalım. Şurada toplayalım. 9 ile 18'i toplayınca 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17'nin 7'si elde var 1, 1, 2, 3. Bu 37. Evet. Doğru mu? Aa, yanlış çıktı. Ay, onu toplamayı unuttuk. Aa evet, o da 47 olur. Bunu silelim, yerine 47 yazalım. Bu sefer oldu. Ve cevap 47 doğru yani. Arkadaşlar bu bitti. Bunları da silelim. Bu bitti. Sırada başka arkadaşımız var. Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün yine bir şey yapacağız size, bir bulmaca. Güneş yapmıştı zaten. Sıra bende. İsterseniz başlayalım. Fare labirenti. Farenin peynire giden en kısa yolu izlediğini varsayarak yolda üzerinden geçtiği sayıların toplamı kaç olur? Tamam. Bence bu labirent işi bebek işi ya. Bebekler de yapar bunu. Buradan böyle gidiyoruz herhalde. Değil mi? Buradan mı arkadaşlar? Galiba buradan. Sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan. Sonra buradan, sonra buradan. Sonra buradan olmaz. Buradan, sonra buradan, sonra buradan, sonra buradan. Buradan gidersek kapalı yol. Böyle. Buradan böyle, buradan böyle. Fare peyniri ulaştı. Şimdi üzerinden geçtiği sayıları arkadaşlar bulacağız. Ama ilk bizim bunu silmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi yolu biz bulduk.
Şimdi buradan 3 ile 2'yi topluyoruz. 5. Bir 5 daha 10. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, uy, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. 68 oldu. O zaman biz 68 yazalım buraya. Acaba doğru mu çıkacak? Hemen bakalım. Hey Ebrar Oyun TV, doğru mu? Biraz beklersen bakacağım canım. Tamam. Evet, doğru çıktı, 68 cevap. Oo, bu bayağı çabuk bitti ha. <laughs> Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Sıraya yeni bulmaca ve yeni arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben yani Şimşek geldi. Whoppa! İsterseniz başlayalım. Bizimki de nokta birleştirmece. Çarpım tablosundaki dörtleri takip ederek ilgili noktaları birleştirin. Sonunda kimin çiçekleri ziyarete geldiğini göreceksiniz. Acaba kim geliyor da? Bir farklı bir şekil çıkıyor yani. Bir değişik ama neyse. Bakalım bakalım yapalım. Nereden başlıyor? He, dörder dörder gidiyor, o zaman dörtten başlaması lazım değil mi? 4 nerede ya? Heh, 4. Buradan 8'e gidiyor. 12. 16 nerede ya? Ay, 16 nerede? 12 burada. Ha, buradaymış 16. 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68, 72, 76, 80, 84, 88, 92, 96, 100. 100 olduk. 104, 108. Arkadaşlar sizce kim gelmiş çiçekleri ziyaret etmeye? Aa, tabii ki de kelebek gelmiş. Lütfen doğru mu bakabilir miyiz? Hemen bakıyoruz. Doğru mu yanlış mı? Evet arkadaşlar, kelebek doğru çıktı. Sırada yeni arkadaş, yeni bulmaca. Evet arkadaşlar, sırada bal peteği. Bu arı bir seferde tek bir bal peteği hücresinden geçebilir ve sadece içinde olduğu hücrenin bitişiğindeki hücreye gidebilir. Yalnız çift sayılardan geçecek şekilde arının arkadaşına ulaşabileceği en kısa yolu çiziniz. Başlangıç, bitiş. Umarım arıyı arkadaşına ulaştırabiliriz. Şimdi çift gidecek. 94'ten başlayalım. 94, 76, 82, 108, 42, 16, 36, 174, 58, 200, 8, 152. Aa, arkadaşlar gelmişiz bile. Bu çok kolaymış ya. Doğru mu bakalım? Doğru. Evet. Bu da bitti. Sırada yeni arkadaş, yeni bulmaca. Merhaba arkadaşlar, ben Şeker. Bu sefer de tavşan yuvaları yapıyoruz. Tilki hızla yaklaşıyor. Her deliğe en fazla 3 tavşanın girebileceği kadar zaman kaldı. Kaç tavşanın koşarak kaçması gerekiyor? Arkadaşlar burada daha yeni okuma yazmayı öğrendim. Güzel okudum değil mi? Bir like hak ettim. Evet. Her deliğe en fazla 3 tavşan girebilecekse bence şu üçü bu deliğe girer değil mi yani? Bence öyle. Bu üçü bu deliğe. Sonra bu üçü bu deliğe bence. Sonra bu üçü bu deliğe. Bu üçü bu deliğe. Ay, kağıdı geldi. Sonra ne kaldı ne kaldı? Şu üçü, şu kalan deliğe. Aa arkadaşlar burada bir tavşan. Bir gördünüz. 2, 3, 4. 4 tavşan tilkiye yem olacak. Yani tilkiye yem olmayabilir de kaçabilirler de yani. Bu arada tilki şurada geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Yazık tavşancıklara. Kötü tilki seni ya. Neyse, yeni bir bulmaca bitti. Ve sırada yeni arkadaş, yeni bulmaca.
Onu ellemesek.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şehir planlaması diye yapıyoruz. İsterseniz başlayalım. Şehir planlaması. Bu şehrin üstüne kesişen iki çember çizerek binaları üç gruba ayırın. Üstteki çemberde 3'ten fazla ön penceresi olan binalar, alttaki çemberde ön kapısı mavi olan binalar, kesişim bölgesinde ise hem 3'ten fazla ön penceresi olan hem de ön kapısı mavi olan binalar olsun diyor. Evet, başlayalım. Şimdi üstteki çemberde 3'ten fazla ön penceresi olan bu 4, 5, 4, sayamıyorum bile, çok fazla. 5, 4. Bakın bu 3, bu 3, bu 2. Buradan ayrılıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle başlayalım. Böyle bundan kalanı ikili, üçlü. Evet, şimdi alttaki. Alttaki çemberde ön kapısı mavi olan binalar. Bunlar oluyor arkadaşlar. Kesişim bölgesinde ise arkadaşlar bu arada yanlış olmuş bura. Burada maviler, yani burada sayılıyor. Kesişim bölgesinde ise hem 3'ten fazla ön penceresi olan hem de ön kapısı mavi olan binalar olsun. 3'ten fazla pencereleri ve kapıları mavi kesişim bölgesinde de gerçekten arkadaşlar. Ve bu da bitti. Bunu da silelim. Doğru mu diye bakmaya gerek yok bence. Baktım da zaten doğru. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım bu matematik bulmacalarını beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.